Merhaba arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlerle ilgili sorularımızı çözmeye devam edelim. İfadeleri tam kare olduğuna göre n eksi m farkı kaçtır? Burada x kare artı altı x artı m denklemin tam kare olmasını istiyorum. Tam kare olması için ortadaki terimi şu şekilde yazalım. iki çarpı üç çarpı x. Neydi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani burada bizim ikinci terimimiz üç olarak bulunur ve m sayısı üçün karesi eşittir dokuzdur. Yine benzer şekilde ikinci denklemi yazalım. X kare artı on dört x artı n, on dört x'i iki çarpı yedi çarpı x olarak yazalım. N eşittir yedinin karesi yani kırk dokuz. Bizden istenilen n eksi m farkı kırk dokuz eksi dokuzdan cevabımız kırk olur. Diğer sorumuzda denklemin çakışık iki kökü varsa m'in alabileceği pozitif değer nedir? Burada çakışık iki kökü demek delta'nın sıfır olmasıydı. M kare eksi dört çarpı dört çarpı dokuz sıfır ise m kare eksi yüz kırk dört eşittir sıfır. Burada m kare eşittir yüz kırk dört olarak bulabilirim. M eşittir on iki ve m eşittir eksi on iki olarak karşımıza çıkar. Bizden pozitif değer istenildiği için cevabımız on iki olarak bulunur. Denklemin kökleri x bir ve x iki olarak verilmiş bizlere. Buna göre m değerini istiyor. Şimdi şu ifadede x ikilerin ortak olduğunu görebiliyorum. X iki parantezinde x iki artı x bir eşittir altı olarak yazalım. Dikkat edin, burada kökler toplamı ortaya çıktı. Peki kökler toplamını nasıl buluyorum ben? x bir artı x iki eşittir eksi b bölü a olarak bulabiliriz ve denklemde b'yi b'yi eksi altı olarak alırsam eksi altı bölü birden cevabımız altıdır. x iki çarpı altı altı ise x ikinin bir olduğunu görebiliriz. Burada x bir artı bir eşittir altı, x bir eşittir beş olarak bulunur. Biz m artı iki ifadesinin kökler çarpımı olduğunu biliyorum. bir çarpı beş m artı iki ise m sayısı üç olarak bulunur.
Denklemin pozitif kökü nedir? Verilen denklemi çarpanlarına ayıracak olursam şu şekilde yazalım. üç kök iki x kare artı yedi x eksi üç kök iki eşittir sıfır ise üç x'e kök x kök iki x ve üçe kök iki olarak çarpanlarına ayıralım. İşaretlerimiz ise şu şekilde artıya eksi olsun. Peki bunları düz bir şekilde çarptığımız zaman nasıl yazıyoruz? Çapraz üç x eksi kök iki çarpı kök iki x artı üç eşittir sıfır ise birinci kökümüz kök iki bölü üç, ikinci kökümüz eksi üç bölü kök iki. Bizden pozitif kökünü istediği için cevabımız kök iki bölü üç olur. B pozitif bir gerçek sayı olmak üzere bir kökü A kök B bölü C olan gerçel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklemin kökler toplamı nedir? Bir kökü A kök B bölü C ise diğer kökü bunun simetriği olan yani eksilisi A kök B bölü C'dir. İkisinin toplamı ise kesinlikle sıfır olmak zorunda. Kendisi ile çarpmaya göre tersinin iki katının toplamı üç olan doğal sayıların toplamı kaçtır? Sayıya x diyelim. Çarpmaya göre tersi bir bölü x çarpı iki eşittir üç ise. Düzenlediğimiz zaman denkleme x artı iki bölü x eşittir üç. Burada x kare artı iki eşittir üç x eşitliğini yakalayabiliriz. üç x'i diğer tarafa atalım. X kare eksi üç x artı iki eşittir sıfır ise. Bizden doğal sayıların toplamını istiyor. Burada kökler toplamı olarak düşündüğümüz zaman x bir artı x iki eşittir eksi eksi üç bölü birden cevabımızın üç olduğunu görebiliriz. Denklemin simetrik iki kökü varsa, simetrik iki kökü varsa e, ne diyebiliriz burada? Kökler toplamı, kökler toplamı sıfır olmak zorundadır. Burada kökler toplamı a kare eksi a eksi on dört eşittir sıfır olarak yazalım. Dikkat edecek olursak a'nın alabileceği değerler toplamı. Denklemin köklerine a bir ve a iki de diyecek olursam toplamlarını şu şekilde bulabilirim. Eksi eksi bir bölü birden cevabımız da bir olur. Denklemin simetrik iki kökü varsa m kaçtır? Biraz önceki sorumuzda da yine simetrik iki kökünden bahsetmiştik. Ne istiyorum? Kökler toplamı toplamı sıfır olsun istiyorum. Yani eksi m kare eksi iki m eksi on beş bölü m artı üçün sıfır olmasını istiyorum. Burada yukarıdaki ikinci dereceden denkleme, yani m kare eksi iki m eksi on beş eşittir sıfır olsun diyelim. Çarpanlarını ayırdığımız zaman beşe üç eksiye artı. M eksi beş çarpı m artı üç eşittir sıfır ise birinci m değerimiz beş, ikinci m değerimiz eksi üç olarak karşımıza çıkar. Yalnız eksi üç alabilir miyim? Alamam. Niye? Paydayı sıfır yaptığı için. Payda sıfırsa ifade tanımsız olur ve m değerimizin de ne geldiğini görüyoruz? beş geldiğini görebiliriz. Olduğuna göre x kare artı dört x ifadesinin eşiti nedir? Burada şu şekilde bir dönüşüm yapalım. X kare artı dört x'e a diyelim. A diyelim. Denklemi düzenleyecek olursam x kare artı dört x artı bir bölü x kare artı dört x artı iki eşittir sıfır. Burada denklemde x kare artı dört x gördüğümüz yere a yazalım. A artı bir bölü a artı iki eşittir sıfır olarak bulabiliriz. Denklemi düzenleyelim. A kare artı bir artı iki a eşittir sıfır. A kare artı iki a artı bir eşittir sıfır ise a'ya a, bire bir olarak çarpanlarını ayıralım. Dikkat edin, a artı birin karesi eşittir sıfır olur. Ve buradan a değerimiz kesinlikle nedir? Eksi birdir. Şimdi gelelim bizden istenilene. Biz x kare artı dört x ifadesini arıyoruz. Zaten buna ne demiştik? A. A'yı kaç bulduk? Eksi bir. Cevabımız da eksi birdir.
Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarını ayıracak olursam A x'e x, B'ye b olarak çarpanlarını ayıralım. Eksiye artı işaretlerimizi de şu şekilde belirleyelim. Dikkat edin, düz bir şekilde çarptığımız zaman ortadaki terimi bize verdi mi? Verdi. Peki düz çarpıyorsam nasıl yazardım? Çapraz. A x artı b çarpı x eksi b eşittir sıfır. Burada birinci kökümüz eksi b bölü a, ikinci kökümüzün ise b geldiğini görebiliriz. Ve cevabımız ne olur? Ceyhan. Denklemin köklerinden biri a ise ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş bize. Kökü yerine yazalım. A kare eksi iki a eksi beş eşittir sıfır. Dikkat edin, bakın burada a kare eksi iki a ifadesi var. Denklemde eksi beşi diğer tarafa atarsam a kare eksi iki a eşittir beş olarak bulabilirim. Bunu da istenilen ifadede yerine yazalım. on bölü beş artı beş eşittir on bölü ondan cevabımızın bir geldiğini görebiliriz. Denklemin kökler oranı bir bölü yedi ise m kaçtır? Denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Burada x bir bölü x iki eşittir bir bölü yedi ise içler dışlar yapalım. yedi x bir eşittir x iki eşitliğini bulabiliriz. Şimdi burada öncelikle kökler toplamına bakacak olursak x bir artı x iki eşittir on altı olarak bulunur. Şimdi biraz önce x ikinin yedi x bire eşit olduğunu söylemiştik. Burada yerine yazalım. X bir artı yedi x bir eşittir on altı. sekiz x bir eşittir on altı ise her tarafı sekize bölelim. x birin iki geldiğini görebiliriz. x biri bulduğumuza göre x ikiyi de bulalım. Bakın şuradaki eşitlikte yerine yazalım. yedi çarpı iki eşittir x iki ise x iki eşittir on dört olarak bulunur. Peki m'i nasıl bulabiliriz? Denklemde yerine yazalım ya da kökler çarpımından yola çıkalım. iki m eksi dört eşittir. Kökler çarpımı birinci kökümüz iki, ikinci kökümüz on dört, çarptığımız zaman yirmi sekiz. iki m otuz iki ise m sayısının buradan on altı geldiğini bulabiliriz.
Yüksekliği tabanın bir kenarının iki katı uzunluğunda olan kare prizmanın hacmi yüz yirmi sekiz santimetre küp ise taban alanı kaç santimetre karedir? Şimdi öncelikle kare prizma neydi? Alt taban ve üst tabanı kare, kenarları dikdörtgen olan prizmaya diyoruz. Şimdi burada şu şekilde tabanı kare olarak çizelim. Bir kenarı A'ya A olsun. Peki yüksekliği neydi? Yüksekliği tabanın bir kenarının iki katı uzunluğunda. Yüksekliğe H diyecek olursam yüksekliğe iki A diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki biz prizmanın hacmini nasıl buluyoruz? Alt taban alanı çarpı yükseklikte A çarpı A çarpı iki A eşittir yüz yirmi sekiz ise iki A küp eşittir yüz yirmi sekiz. Her tarafı ikiye bölelim. A küp eşittir altmış dört. Burada A sayısının dört olduğunu bulabiliriz. Bizden istenilen taban alanda taban A çarpı A yani dört çarpı dörtten on altı olarak bulunur. Denklemi için aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? A sıfır ise denklemin tek gerçek kökü vardır. Bakalım. Şimdi burada <clears throat> A'yı sıfır al- alacak olursam denklem eksi iki x artı dört eşittir sıfır olarak bulunabilir. Burada iki x'i karşıya atalım. dört eşittir iki x, x eşittir iki. Yani tek kökü vardır. Doğru. A bir bölü dört ise denklemin çakışık kökü vardır. Burada delta'yı bir hesaplayalım. Delta eşittir eksi ikinin karesi eksi dört çarpı a çarpı dört. dört eksi on altı a. Burada birinci durumda a'yı bir bölü dört alalım. Yani ikinci madde için. dört eksi on altı çarpı bir bölü dört. dört eksi dörtten sıfır. Delta sıfır ise neydi? Denklemin çakışık iki kökü vardı. Yani doğru. A bir bölü dörtten küçük ise denklemin gerçek kökü yoktur. Şimdi bir bölü dörtten küçük olması ne demekti? Onu açıklayalım. Ee, şu şekilde söyleyecek olursak delta sıfırdan küçük olsun. dört eksi on altı a küçük sıfır ise karşıya atalım. dört küçük on altı a, her tarafı on altıya böldüğümüz zaman bir bölü dört küçüktür a olarak bulabiliriz. Yani bu durum doğru mu? Yanlış bir kavramdır.
Dördüncü maddede ise a bir bölü dörtten büyük ise denklemin farklı iki gerçel kökü vardır. Şimdi bunu inceleyelim. Şurayı silelim. Delta'nın sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. dört büyüktür on altı a ise her tarafı on altıya bölelim. bir bölü dört büyüktür a olarak bulabiliriz. Peki bu doğru mudur? Bu da yine yanlış bir kavram olarak görülmektedir. Cevabımız da iki olarak bulunur. Sadece bir ve iki. Şekilde iç içe iki kareden oluşan bir resim çerçevesinin boyutları verilmiştir. Çerçevenin alanı otuz üç santimetre kare ise x nedir? Şimdi burada çerçevenin alanını nasıl bulabilirim? Dışarıdaki büyük kareden içerideki büyük karenin alanını çıkararak bulabiliriz. iki x eksi birin karesi eksi x kare eşittir otuz üç olarak verilmiş bizlere. Şimdi burada parantezi açalım. dört x kare eksi dört x artı bir eksi x kare eşittir otuz üç. dört x kareden x kareyi çıkaralım. üç x kare eksi dört x, otuz üçü diğer tarafa attığımız zaman eksi otuz iki eşittir sıfır olarak bulabiliriz. Çarpanlarını ayıralım. üç x'e x, otuz iki ise şu şekilde çarpanlarını ayıracak olursam sekize dört olarak çarpanlarını ayıralım. sekize dört. İşaretlerimiz ise eksiye artı. Şu şekilde çapraz çarptığımız zaman üç x artı sekiz çarpı x eksi dört eşittir sıfır. Burada x eksi sekiz bölü üç olabilir. X dört olabilir. Biz uzunluğun negatif olmayacağını bildiğimiz için cevabımızı da dört olarak bulabiliriz.